Salatalık ve patatesi katı meyve presinde sıkabilirler. Yoksa eğer, her evde yoktur, rendeleyip avuçlarıyla suyunu sıkabilirler. Eğer ki kamera yaklaşırsa burada sıkılmış patatesin suyu var.
Hemen gösterelim.
Ekin öyle güzel sıkmış ki. Sonra salatalık suyumuz da var. Bunu dediğim gibi rendeleyip avucunuzla sıkabilirsiniz. Katı meyve presi en şahanesi tabii ki.
Hı hı.
Bu ikisini karıştırıp,
Çok güzel.
şimdi prodüksiyon hatası vereceğiz birazdan. <laughs>
Hayır.
Şimdi bunları buzluğa döküyoruz, bu buz kalıplarına.
Şimdi.
Ben böyle birazcık da sıkarım. Solak ve titrek elli olduğum için normalde.
Çocuklar bunu hemen buzluğa koyuyorsunuz. Yarın yayından önce her gün ben.
Her gün her gün yapıyorsunuz.
<laughs> Sevgili Nilgün'den.
Buraya makyaja gelen konuklara uykusuzsanız bunları göz altında böyle fazla duramıyor zaten, çok soğuk ya.
Evet.
Bir dakika bir tane küpü, bir dakika bir gözünüzde, bir dakika bir gözünüzde tutuyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra onu normalde ben yıkamıyorum bile ama tabii yayından önce falan yapacaksan onları temizlersin.
Hı hı.